Ay Veysel inşallah kirası çok pahalı değildir. Ben çok beğendim bu dükkanı.
Ya konuşup halledeceğiz şimdi ya, sen merak etme. Olacak o iş, olacak.
İnşallah.
Bak Tülay'ım, evden çıkarken zaman tuttum. Evden buraya tam 10 dakika ya. Hiçbir şey ya, 10 dakika ya.
Ay vallahi çok yakınmış.
Ama 10 dakika geciktiniz.
Nasıl?
Geciktiniz diyorum. Kök saldık burada.
Geldik işte canım, geldik. 10 dakika ya, ne var ki 10 dakikadan?
Merhaba.
Merhaba merhaba. Hadi gelin içeri.
Gelelim bakalım.
Ah dünya varmış.
<laughs> Yoruldunuz tabii, değil mi?
Bekle bekle olacağı o tabii. Neyse neyse esas mevzuya gelelim. Demek dükkanıma talipsiniz.
Evet efendim, dükkanınızı gördük, çok beğendik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyoruz. Yani dışarıdan gördük de hani bir de içeriden böyle detaylıca bir bakalım dedik.
Çatısına da baksan, kapısına da baksan aynı. Mis gibi dükkan.
Mis mi?
Beğenemedin mi?
Aa yok canım ondan değil.
Elimizi sürmedik senelerdir. Tozu kokusu ondan. Ama şöyle çamaşır suyuyla bir giriştin mi, oh çiçek gibi olur. Ha bir de Arap sabunu. Oh, onun yerini hiçbir şey tutamaz. Bana eskidi diyorlar ama onun gibi olamaz.
Tabii efendim, tabii. Arap sabunu çok mühim, çok.
Tülay teyze burası çok pis kokuyor.
İncicim istersen daha sonra söyle ne diyeceksen. Hadi yavrucuğum sen biraz bizi dışarıda bekle. Hadi bakayım hadi. Aferin benim kuzuma.
Efendim biz de işte geçerken dükkanı dışarıdan gördük, bir beğendik hani.
Beğenilmeyecek dükkan mı? <laughs> Kullanışlı, ferah, hem de aydınlık.
Evet evet. Sıkıcı değil.
Bu mahallenin en bereketli dükkanıydı. Ferit'im o tatlı diliyle bütün mahallenin terzisi olmuştu.
Ferit.
Kocam, rahmetli.
Başınız sağ olsun.
Aa, başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ah, ah, Ferit'im ne zorluklarla almıştı burayı. Gecesini gündüzüne katarak çalışırdı. Ömrümüz bu dükkanda geçti.
Tabii tabii, öyledir, öyledir tabii.
Tam şuraya oturur. Parmağına yüksüğünü takar, tatlı tatlı dikerdi. Sefer tasıyla her öğlen yemeğini getirirdim. Bir gün bile aksatmadım. Bir gün bile.
Ne güzel, ne güzel.
Hatta tabii canım, ne çok güzel, çok şahane de acaba burası kaç metrekare?
Ah! Ferit'im öldükten sonra bir sürede ben çalıştırdım dükkanı. Ama sonra kapadım. Ha, yalnız Ferit'imin eşyalarına hiç dokunmadım. Bütün malzemeleri şu kapının arkasında olduğu gibi duruyor. Anahtarı da bende. Orayı kullanamazsınız. Bu dükkan benim kıymetlimdir. Kimselere vermeye kıyamam. Ne de olsa Ferit'imin hatırası. Çok maneviyatı büyük, çok. Ah, ah.
Ah, ah.
İçeri adımımı attığım gibi eski zamanlara dönerim. Sanki Ferit'imin sesi gelir gibi olur kulağıma. Pek muhabbetliydik pek. Erken gitti işte.
Ya ne hoş.
Evet, çok çok güzel, çok şahane de bu şeyler biraz hani ahşap doğramalar biraz eskimiş gibi. Onları bir değiştirmek lazım tabii.
Yo, ne gerek var? Doğramalar gayet iyi. Beyim bir sürü borca girmişti onları alana kadar. Hem zamanının en kaliteli doğramasıdır. İthal.
Yok canım hani yani şöyle güzel bir badana yapsak yani hani daha temiz olur.
Ne badanası ne boyası. Olmaz. Hem nesi varmış duvarların? Şöyle iki sildin mi yeter. Boşa masraf. Ellemeyin hiçbir şeyini. Ellemeyin.
Ya iyi de burası müze olmuş, bildiğin müze. Affedersiniz efendim, isim neydi?
Leman. Leman Yıldırım.
<laughs> Evet, Leman Hanımcığım. Acaba diyorum buraya biz ne ödeyeceğiz? Yani kira olarak ne isteyeceksiniz?
Tabii paha biçilmez ama 1000 lira.
1000 mi?
Yuh! Yani çok istiyorsunuz Leman Hanımcığım.
Az bile söyledim.
İyi de siz uçmuşsunuz yani, bildiğin uçmuşsunuz.
Aman uçmayanını bulun efendim. İşinize gelirse 1000 liradan bir kuruş aşağı vermem.
Ay, yok yok o zaman biz tutamayız. Yani çok pahalı.
Vallahi bana göre hava hoş.
Tabii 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 öyledir. Öyledir de Tülay'cığım biz bir konuşalım mı dışarıda seninle? Leman Hanımcığım bize 2 dakika müsaade.
Yok Veysel, ben istemiyorum, tutmayalım bu dükkanı.
Allah Allah, ne oldu ya? Çok beğenmiştin hani.
Evet ama Veysel görmüyor musun kadını? Ne dediysek ağzımıza tıktı. Yok oraya dokunmayın, yok badana yapmayın. Bu ne böyle ya? Üf, kocasından yadigarsa o zaman ne diye kiralamaya veriyor? Gitsin müze yapsın.
Ya vallahi haklısın Tülay'ım ya. Haklısın. Yani tepeden tırnağa kadar haklısın. Tamam kadın biraz arıza. Hatta biraz değil, tümden çatlak. Ama dükkanın yeri çok güzel. Kaçırmayalım burayı ya.
Ya Veysel her şeyi bir kenara bırak. Çok pahalı bu dükkan.
Ya hallederiz Tülay'ım, hallederiz ya.
Tamam hallettik diyelim ama bu kadın bizim peşimizi bırakmaz ki.
Ya şimdilik öyle Tülay'ım. Şimdilik öyle. Her zaman gelip başımızda dikilecek değil ya. Aydan aya göreceğiz zaten. Bak pire için yorganı yakmayalım.
Ya Veysel yani bilmiyorum. Ya kadını görüyorsun hiç susmuyor.
Ya Tülay'ım bak bir kere dükkan var ya mahallenin en işlek yerinde. Bir kere kiralayalım bak nasıl iş yapacağız ya.
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii Tülay'ım ya. Sen bakma. Kocasından kalmış bu dükkan. Hani kendince böyle bir hislere, bir triplere girmiş. Her zaman gelip de böyle başımızda duracak değil ya ya.
Doğru da.
Doğru tabii Tülay'ım ya. <laughs> Ha şöyle.
Oo, muhabbetiniz bol olsun. Çay kahve de getireydik bari.
O da olacak inşallah Leman Hanımcığım. Hele şu dükkanı bir kiralayalım. Ama o zaman çay, kahve bizden. Siz de gene böyle taburenizi, sandalyenizi alır gelirsiniz, baş köşeye oturursunuz. <laughs> Sizin gibi böyle tatlı mal sahibini bulmuşken hiç kaçırır mıyız?
Ya.
Değil mi Tülay'ım?
Ya.
Tutacak mısınız yani?
Tutarız tabii. Niye tutmayalım? Tutarız.
Evet ama fiyatta anlaşmamız lazım. Çok yüksek.
Olmaz. Kuruş inmem. Ferit'imin yeri burası. Kıymeti çok.
Evet, tabii muhakkak, muhakkak. Ama böyle boş dükkanla nasıl yaşatacaksınız Ferit Bey'in anılarını? Değil mi? Hani biraz böyle bir indirim yapsanız da biz burayı çiçek gibi yaparız. Hem o zaman böyle Ferit Bey'in dükkanı da hayat bulur yani. Değil mi ama?
Ya ne güzel dedin Veysel. Doğru söylüyor vallahi.
Katiyen olmaz. 999'a bile inmem. Olmaz.
900 olmaz mı peki?
İmkanı yok.
950.
Olmaz.
Tamam o zaman Veysel. Tamam canım, kısmet değilmiş demek.
Ya ama Tülay'ım olur mu ya? Ben sana söz verdim. Leman Hanımcığım şöyle bir güzellik yapsanız bize ha.
Aa, olmaz dedim ya ayol. Daha ne diyeyim ben size? Olmaz.
Tamam tamam Veysel, ne yapalım? Hadi gidelim, başka bir yer buluruz canım. Hadi hadi.
Bir dakika ya, bir dakika.
Vallahi siz bilirsiniz.
Tamam ya, tuttuk. Tutuyoruz. 1000 liraysa 1000 lira. Tutuyorum.
Ama Veysel.
Tamam Tülay'ım, tamam. Kiraladım artık burayı. Kiraladım.
Tamam mı yani?
Tamam efendim. Tamam hadi. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Olsun bari.
Allah utandırmasın.
Tülay'ım var ya, burası 10 numara 5 yıldız olacak. 10 numara 5 yıldız.
Ya Tülay teyze, yani biz bu dükkanda yün mü satacağız?
Evet, evet bir tanem.
Pişt, Tülay ablam var ya, Yüncüler kraliçesi olacak. Yüncüler kraliçesi.